Herkese yeniden merhabalar. Bugün böyle oturdum, düşündüm, işleri de bitirdim. Çok uzun zamandır size söz verdiğim bir video vardı. Ee, başlığı da şu, yani bir tüp bebek merkezinde kaç kez denemek lazım? Ee, bunun bir kesin sonucu var mı? Bunun doğrusu var mı? Yanlışı var mı? Bu videoda biraz bunlara oturalım, konuşalım istedim. Tabii şimdi burada ben tek konuştuğum için bu bir monolog gibi olacak. Ama video çok izlenirse, bununla ilgili bir canlı yayın da yapabiliriz bu arada. Sizlerin tecrübelerini dinlemeyi çok isterim. Zaten bugüne kadar aslında aldığım geri bildirimlerle ben bu videoyu çekme kararı aldım, öğrendiklerimden. Ama sizler de tabii ki tecrübelerinizi bu videonun altına yazarsanız, neler yaşandığını görürsek bizim için aslında biraz da kendimizi check etme, kendimizi nerede hata yapıyoruz ya da neyi iyi yapıyoruz bunları kontrol etmek açısından da sizlerden bir şeyler duymak benim için açıkçası kendi adıma oldukça önemli. O yüzden videonun altına yazarsanız çok sevinirim. Onu söylemek istedim öncelikle. Şimdi ben tabii çok uzun zamandır bu işi yapıyorum. yirmi seneyi geçti. Çok farklı merkezlerde çalıştım. İşte devlet hastanesinde de çalıştım, özel hastanede çalıştım, özel klinikte de çalıştım ve buralara gelen hasta profili hep farklı sosyodemografik gruplar da geldi aslında. Birçok farklı gruptan hastayla da, motivasyonları farklı olan hasta gruplarıyla da çalışma fırsatı buldum. Ve genellikle şunu gördüm aslında, bir merkeze gidiliyor. Bu merkezde negatif bir şeyle karşılaşılırsa, bu sonuç değil, sonucu kastetmiyorum. Negatif bir tavır, hoşlanılmayan bir durum, ilgisizlik ya da belki de negatif durum, o da olabilir. Herkesin motivasyonu farklı. Böyle bir şeyle karşılaştırıldığı takdirde hemen merkez değiştirilebiliyor. Ya da bazı hastalar merkez değiştirmek istemiyorlar. dört beş kere belki de aynı merkezde devam ediyorlar. Bunun bir doğrusu var mı? Hangisi daha doğru? Yani ne kadar denemek lazım? Ya da bu kadar çok denemeyi gerektiren, bu, bu kadar çok denemeyi yaptıran motivasyon nedir? Hastaların motivasyonları nelerdir? Bu videoda biraz bunları konuşalım, bunları tartışalım istedim. Şimdi genellikle gördüğümüz durum şu oluyor. Yani işte birileri bir merkeze gidiyor. Ne demiştim videonun başında? Negatif bir şeyle karşılaşıyor. Bu negatif bir tavır olabilir, negatif sonuç da olabilir. Hemen başka bir merkeze geçme eğilimini çok sık görüyoruz. Ama bazı hastalarımızda, bazı çiftlerimizde bir merkezde beş kere, altı kere deneyebiliyorlar. Bunun altındaki motivasyonu aslında biraz konuşalım istiyorum öncelikle. Şimdi bir yerde çok fazla neden denenir? Öncelikle bunun tabii ki finansal bir tarafı var. Çünkü nedir? Bir yerde yaptığınız ikinci, üçüncü ve sonraki denemelerde genellikle tüp bebek ücretleri daha indirimli olabiliyor.
Dolayısıyla da tüp bebek maliyeti zaten maliyetli bir tedavi, maliyetin azaldığını görüyoruz. Ama acaba gerçekten maliyet azalıyor mu? Biraz bunu konuşmak lazım. Çünkü siz bir merkezde negatif sonuç aldığınızda, en az iki tane aldığınızda artık üçüncü denemeden sonra ek uygulamalar işin içine girmek durumunda kalıyor. Çünkü ekstra ne yapabiliriz? Hastanın fayda sağlayabileceği ekstra ne önerebiliriz kısmı aslında böyle özellikle ikinci denemeden sonra ortaya çıkıyor. Dolayısıyla da bu ek uygulamaların hepsi de hastaya ekstra ücretlendirildiği için aslında tüp bebek maliyetinin çok da düşmediğini görebiliyoruz. Ama bazı kişiler için örneğin küçük bir şehirde yaşıyorsunuz, ulaşımla ilgili sorunlarınız var ve burada bir tüp bebek merkezi var. Çok fazla alternatif yok. Dolayısıyla ulaşımla ilgili sıkıntı yaşamamak adına ya da sizin için yani evin işe yakın olması nasıl konforluysa tedavi göreceğiniz merkezin evinize yakın olması da o derece konforlu gelebilir. Bu da başka bir motivasyon kaynağı olabilir ve aynı merkezde defalarca kez denemenize sebebi olabilir. Bu da oldukça anlaşılabilir bir durumdur herkes için. Bunun yanı sıra tabii ki doktoruna güvenen, onun iyi niyetinden hiçbir şüphesi olmayan ve aynı doktorla devam etmek isteyen de bir grup hastamız var. Tabii laboratuvar çok bilinmediği için eskiden doktor diyorum ama şu an laboratuvar da aslında çok iyi biliniyor. Yani bizim bir hasta grubumuz da var. Tamam, doktor okey de bu işin yüzde sekseni laboratuvar yapıyor. Bizim için laboratuvar çok önemli. O yüzden biz bu laboratuvarda devam etmek istiyoruz diyen bir hasta grubumuz da oluyor. Bir de tabii şöyle bir kaygı var. Ee, genellikle hastalarımız şunu söylüyor. Ben bu doktorda denedim, ben bu laboratuvarda denedim. Benle ilgili her şeyi biliyorlar. Ben yeni bir yere gitsem kendimi tekrar baştan anlatmam gerekecek. O doktor işte e, beni sıfırdan ele alacağı için ilk defa görecek, bir şeyleri kaçırabilir gibi kaygılar oluyor. Aslında bu çok doğru değil. Ben buna çok inanmıyorum. Eğer işini bilen, özenli bir hekim, bir laboratuvara gidiyorsanız o zaman sizin anlattığınız hikayeden aslında geçmiş denemelerinizde neler yaşadığınıza dair ciddi fikir sahibi olabiliyor İkinci kez gittiğiniz yer. Ama tabii ki sizin anlattıklarınız her zaman yeterli olmayabiliyor. Biz biraz daha birbirimizin dilinden anlıyoruz. Dolayısıyla ben hep şunu söylüyorum. Bir yerde artık deneme yapmak istemiyorsanız, yeni bir yere gitmeyi planlıyorsanız eski yerden muhakkak gerekli bütün teorik, pratik, bütün bilgileri almalısınız. Nedir bunun yolu? Epikrizlerdir genellikle.
Tedavi gördüğünüz merkezden muhakkak bizim de anlayabileceğimiz, bizim dilimizde yazılmış medikal epikrizlerinizi muhakkak alın diyoruz. Çünkü siz konunun uzmanı olmadığınız için sizin aktarımlarınızda da hatalar olabilir. İşte o noktada yeni hekiminiz ya da yeni laboratuvarınız çok da bir şey yapamayabilir. Ama siz hikayeyi doğru anlatırsanız, verileri doğru verirseniz, epikrizlerinizi de getirirseniz yeni hekiminiz sizi sıfır bir hasta gibi ele almaz. Gerçekten tecrübeli ve özenli bir hekimse, özenli bir laboratuvarsa eski denemelerinizde yaşadıklarınız üzerinden ve epikrizinizdeki yazan bilgiler üzerinden aslında sizin eski tecrübenizi bildiği için siz onun için yeni bir hasta olmazsınız aslında. Bu nedenle eğer veriler tamamsa, elinizde doneler varsa bu konudaki endişeleriniz e, yersiz diyebilirim. Tabii bir de en önemlisi bence işin psikolojik boyutu var. Bir hasta bir merkezden iki kere, üç kere negatif sonuç aldığında ister istemez insan psikolojisinin şöyle çalıştığını düşünüyorum ben. Yani o kapıdan tekrar girmeye kalktığında sanki tekrar negatif sonuç alacakmışçasına bir his gelebilir ve bu his gerçekten kişiyi rahatsız edebilir. Yani zaten yeni tedaviye böyle bir sıfır geriden başlıyor gibi bir durum ortaya çıkabilir. Siz o kapıdan girerken kendinizi ne kadar kötü hissediyorsanız aslında bir yandan da bilmukabele doktorunuz ve embriyoloğunuz da kendini bir o kadar iyi hissetmiyor aslında. Bizim tarafımızdan baktığınızda da zaten uzun denemelerde aslında hasta ile doktor ya da laboratuvar arasındaki ilişki biraz daha profesyonelden daha duygusal bir yöne kayıyor oluyor, ister istemez oluyor. Ve dolayısıyla da bizim açımızdan da karşı tarafa fayda sağlayamamış olmak bir rahatsızlık oluşturabiliyor. Ve iş bu noktaya geldiğinde, bu nokta hissedilmeye başlandığında artık aynı merkezde kalmaya çalışmanın, orada devam etmekte ısrarcı olmanın bence her iki tarafa da çok da faydası olmuyor. Şahsi fikrimi sorarsanız iki, maksimum üç deneme sonra bir merkez değişikliğine ya da bir hekim değişikliğine gidilmesi gerektiğini düşünenlerdenim bu saydığım sebeplerden dolayı. E, fakat tabii burada iki üç deneme derken şeyi kastetmiyorum. Bir yumurta toplama yaptırdınız, üç kere transfer ettirdiniz ve olmadı, yer değiştirin değil. Ben iki ya da üç yumurta toplama işleminden bahsediyorum. Bence bunun ideali iki. E, zaten iki denemede bazı hastalarda özellikle aslında bu durum biz şeyde yaşıyoruz. Yani pozitif sonuç beklediğimiz hasta grubuyla ilgili büyük sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Zaten bazı hastalarımız için başarı şansımız oldukça düşük oluyor. Biz bunu en başta da konuşuyoruz.
Ama eğer başarı şansı yüksek hasta grubunda biz iki denemede belki dört tane beş tane transfer sonrasında iyi sonuç elde edemediysek o noktada bir değişikliğe gidilmesinin ben faydalı olabileceğine inanıyorum. Ve tedbirli mekanda da ferahlık vardır diye düşünenlerdenim açıkçası. Yani sizin tecrübeleriniz bu konuyla ilgili nedir? Ee, bilmiyorum, merak da ediyorum. Lütfen konuyla ilgili fikirlerinizi videonun altına yazın. Sizlerden gelecek geri bildirimler bizler için oldukça önemli. Tabii videoları izlemeyi ve beğenmeyi de unutmazsanız sevinirim. Çünkü kanal sizin desteklerinizle büyüyor. Tabii tüp bebek süreçleriyle ilgili başka merak ettiğiniz şeyler de olursa yine bu videonun altında da paylaşabilirsiniz. Umarım herkes ilk denemesinde, bilemedin ikinci denemesinde güzel sonucu alır. Herkese bu yolda bol şans diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek istiyorum. O yüzden de destekleriniz benim için önemli. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve mümkünse de videoları paylaşmayı lütfen unutmayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.